Hepinize selamlar arkadaşlar. Matematik İstasyonu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üslü sayılar konusunda yeni nesil soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. İlk sorumuzda Damla ve Ceren aşağıdaki gibi üzerinde iki, üç, dört, beş doğal sayılarının yazılı olduğu dört topu bir torbaya atıp bu torbadan sırasıyla top çekiyorlar. Çektikleri topların üzerinde yazan sayıları kullanarak aşağıdaki kurala göre bir oyun oynuyorlarmış. Kuralımız neymiş? Damla'nın çektiği topta yazılı olan sayı taban, Ceren'in çektiği topta yazılı olan sayı üst olacak biçimde üslü ifadeler oluşturulacakmış. Damla'nın çektiği sayıyı biz tabana, Ceren'in çektiği sayıyı da biz üsse yazacağız. Damla ve Ceren birinci adımda torbadan birer top çekiyorlar. Sonra çektikleri topları kenara koyup, burası önemli, topu torbaya bir daha atmıyorlar. İkinci adımda birer top daha çekiyorlarmış. Adımları birin, adımların birinden oluşturulan üslü ifadenin değeri tek, diğerinden oluşturulan üslü ifadenin değeri çift sayı olduğuna göre bu sayıların toplamı en fazla kaçtır? <clears throat> Şimdi Damla ve Ceren sırasıyla toplar çekiyorlar. Damla'nın e, çektiği topu tabana, Ceren'in çektiği topun üzerinde yazılı olan sayıyı da üsse yazacağız. Ve bunlar iki adımda çekiyorlar. Ve bir adımın sonucu tek, diğer adımın sonucu çift oluyor. O halde şöyle düşünelim. Birinci adımda Damla ee, yani tek olması için tek olması için tek olması için tabanın tek olması lazım değil mi? Evet. Taban tek olmalı. Çift olması için de tabanımız çift olmalı. O halde tek olmalı dediği zaman biz ya üçü tabanı seçeceğiz ya beşi. Çift için de ya ikiyi seçeceğiz ya dördü. Şimdi burada önemli olan yapacağımız kombinasyonda mesela beş üzeri <clears throat> tekin tabanına beşi alıyorsak beş üzeri dört mü daha büyük bir sayıdır yoksa dört üzeri beş mi daha büyük bir sayıdır? Bunu bulmamız lazım. O zaman beş üzeri dörde bakalım. beş üzeri dört. bir, iki, üç, dört tane beşin çarpımı. Şimdi beş çarpı beş yirmi beş. beş çarpı beş yirmi beş ve yirmi beş çarpı yirmi beş altı yüz yirmi beş. beş üzeri dördün sonucu altı yüz yirmi beşmiş. Aynı şekilde bir de dört üzeri beşe bakalım. dört üzeri beşe de şurada bakalım. dört üzeri beş. bir, iki, üç, dört ve beş tane. Kalemimin rengini değiştiriyorum.
dört çarpı dört on altı. Buradaki dört çarpı dört de on altı. Bu on altı ile dördü çarparsam altmış dört. Ve şimdi yapmam gereken şey ise şu anda altmış dört ile on altıyı çarpmak. altmış dört çarpı on altı diyeceğiz. O da bin yirmi dört ediyor. Demek ki dört üzeri beş bin yirmi dörde eşit. Yani dört üzeri beş, beş üzeri dörtten daha büyük. O zaman ben şöyle diyeceğim kafadan, bunun herhangi bir şeyi yok. Birinci adımda tek çekilsin, ikinci adımda çift çekilsin. Şimdi ben dört üzeri beş daha büyük olduğu için birinci adım, ikinci adımda Damla dördü çeksin, Ceren beşi çeksin diyorum. Üslü ifadem dört üzeri beş olacak. Birinci adımda o zaman ne çekmeleri gerekiyor? Şimdi bu adımın sonucu çift oldu. Birinci adımın sonucunun tek olması lazım. O zaman üç üzeri iki olması lazım. Yani Damla'nın üç, Ceren'in iki çekmesi lazım. Üslü ifademiz de üç üzeri iki olur. üç üzeri ikinin sonucu dokuzdur. dört üzeri beşin sonucu da bin yirmi dört olur. Bu ikisini topladığımızda bin otuz üç olur cevabımız. Yani B şıkkı. Bir sonraki soruya geçebilir. Şimdi sıradaki sorumuza devam edelim. Diyor ki bir tam sayının karesinin değerine tam kare sayı denirmiş. Örneğin birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz olduğundan bir, dört ve dokuz tam kare sayılardır. Elif telefonunda kullandığı hattında bir aylığına yeni bir tarifeyi denemek istemiş. Bu tarifenin internet kullanımı ile ilgili şu bilgiler verilmiştir. Başlangıçta hattınıza bir Aralık'ta beş gigabayt internet tanımlanır. Günlük internet kullanım kotanız dokuz yüz megabayttır ve kullanılmayan internet ertesi güne devretmeyecektir. Yani dokuz yüz megabaytı kullansanız da kullanmasanız da bu hattınızdan eksilecek. Her ayın tam kare olan günlerinde hediye internet kampanyası dolayısıyla hattınızda kalan internet beş gigabayta tamamlanır. Elif Aralık ayı boyunca bu tarifeyi denediğine göre kaç gün gün boyunca telefonunda hiç interneti olmamıştır? Şimdi önce şunu bulalım. bir gigabayt iki üzeri on megabayt demiş. iki üzeri on. Bu bin yirmi dörde denk geliyor. Yani bir gigabayt bin yirmi dört megabayttır. O halde bizim beş gigabaytı bulmamız lazım. bin yirmi dört çarpı beş yapacağız. Yani beş gigabayt bin yirmi dört çarpı beş megabayt, yani o da beş bin yüz yirmi megabayt olur.
Şimdi beş bin yüz megabayt, beş bin yüz yirmi megabayt, beş bin yüz yirmi megabayt dedik. Şimdi biz günde dokuz yüz megabayt kullanarak beş bin yüz yirmi megabaytı kaç günde bitireceğimizi bulalım önce. Bunun için beş bin yüz yirmiyi dokuz yüze böleceğiz. Buradan da bölüm sonucumuz beş virgül altı gibi bir şeye denk geliyor. Yani beş gün içinde beş kere dokuz dört bin beş yüz megabayt kullanıyoruz. Ertesi güne kaç megabayt kalıyor? altı yüz yirmi megabayt da yedinci güne kalıyor. altıncı güne kalıyor. Yani yedinci gün hiç internet yok. yedinci gün hiç internet yok. O halde günlerimizi yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Aralık ayının otuz bir gün olduğunu soru bize söylüyor zaten. Şimdi kalemimizin rengini değiştirerek hesaplayalım. Birinci gün dokuz yüz megabayt kullandık. Biz ne yapacağız? altı gün internetimiz var. yedinci günü bulacağız. Yani yedi ve sonraki günleri bulacağız. Önce burada tam kare günlerimizi işaretleyelim. bir tam kare, dört tam kare, dokuz tam kare, on altı tam kare ve yirmi beş tam kare. Şimdi kalemimizin rengini değiştirerek hesaplayalım. birin bir, iki, üç, dördüncü günde internetim tekrar beş gigabayta tamamlandı. Yani hiç internetsiz kalmadım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altıncı günde internetim tamamlandı. Hiç internetsiz kalmadım. Tekrar. Şimdi dokuzu, ben dokuzuncu günü neden hesaplıyorum? Çünkü dokuzuncu gün internetim beş gigabayta tamamlanıyor ve ben beş gigabayta tamamlandıktan sonra interneti kullanmaya devam ediyorum. O yüzden bunu tekrar hesaplıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı gün altı yüz yirmi megabaytımız vardı. Hiç internetsiz kalmadık ama on beşinci gün yani internet beş gigabayta tamamlandıktan sonraki yedinci gün benim internetim bitti.
Ayın on beşinde bitti. Ayın on altısında tekrar beş gigabaytım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yirmi ikisinde, yani internet tamamlandıktan sonra yedinci gün, sekizinci gün, dokuzuncu gün internetim yok. Tekrar ayın yirmi beşinde internetim tekrar beş gigabayta tamamlanıyor. Ondan sonra sayıyorum tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve ayın otuz birinde tekrar hiç internetim yok. Toplamda kaç gün internetim yok o zaman? bir, iki, üç, dört, beş ve altı gün internetimiz yok. Cevabımız A şıkkı oluyor. Bir sonraki soruyla devam edelim. Diyor ki A eşit değil sıfır ve B eşit değil sıfır olmak üzere K ve N tam sayıları olmak üzere diyor. A üzeri N bir bölü A üzeri eksi n'dir. A çarpı B üzeri n, A üzeri n çarpı B üzeri n ve A bölü B üzeri k, A üzeri k bölü B üzeri k'dır. Bize burada formülü vermiş. Aşağıdaki verilen özel tartının göstergesi gram cinsinden sol kefeye konulan cismin kütlesinin sağ kefeye konulan cismin kütlesine bölerek elde edilen sonucu göstermektedir. Yani biz sola koyduğumuz kütleyi sağa koyduğumuz kütleye bölerek göstergedeki sonucu buluyoruz. Sonuç neymiş? Sol bölü sağ. Sehra, Sahra terazinin kafelerini, kefelerine aşağıdaki gibi birer cisim koyduğunda göstergedeki değerler üslü ifade şekline verilmiştir. Yani küp bölü küre ne eşitmiş? altı üzeri üçe. Aynı şekilde küre bölü yıldız neye eşitmiş? bir bölü iki üzeri eksi üçe eşitmiş. Buna göre Sahra bu tartının sol kefesine küre, sağ kefesine yıldız koyduğunda gösterge hangi sonucu göstermektedir?
Hocam kusura bakma.
Yok abi sen.
Bugün çimento getirecekti.
Tamam, ben ararım şimdi. Gösterge hangi sonucu göstermektedir diyor. Küre bölü yıldız dedik. Bizden küre bölü yıldızı istiyor. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Öncelikle yukarıda kural bize ne söylemiş? A üzeri n eşittir bir bölü a üzeri eksi n. E peki biz aynı şekilde şunu da söyleyebilir miyiz? bir bölü a üzeri eksi n eşittir bir bölü a üzeri şey pardon bir yok, a üzeri n'e eşittir. Şimdi şuraya baktığımız zaman bir bölü iki üzeri eksi üç. Biz bu eksi üçü nasıl yaparız? Nasıl yapacağız? Hem birin üzerine hem ikinin üzerine dağıtacağız, değil mi? Yani bir üzeri eksi üç bölü iki üzeri eksi üç. Bunun kuralı da yukarıda bize verilmişti. Şimdi Bunları düzenlememiz lazım o zaman. iki üzeri eksi üçü nasıl çevireceğiz? iki üzeri üç diye. Çarpısı vardı. bir üzeri eksi üç de bir bölü bir üzeri üç olacak mı? Evet. E bu da iki üzeri üç bölü bir üzeri üç değil midir? Evet. bir üzeri üç bire denk geliyor zaten. Yazmamıza gerek yok. Demek ki iki üzeri üçtür. Yani küre bölü yıldız eşittir iki üzeri üç. E biz şunu da biliyoruz. Da, e, <clears throat> bölü küp bölü küre eşittir altı üzeri üç olduğunu da biliyoruz. Peki ben küp bölü küre çarpı küre bölü yıldız yaparsam ne olacak? altı üzeri üç çarpı iki üzeri üç olacak değil mi? Buradan çarptığımız zaman küreler gider mi? Gider. Sol tarafta ne kalıyor? Bölü yıldız kaldı. Sağ tarafta da altı üzeri üç çarpı iki üzeri üç. Kural olarak biz eğer ki iki sayının üssü aynı ise biz tabanları çarpabiliriz. O halde altı çarpı iki on iki üzeri üç olur sorumuzun cevabı. Yani D şıkkı. B şıkkı da on iki üzeri üç vermiş. Bir sonraki soruyla devam edelim. Diyor ki bir yardım kuruluşu tarafından maddi durumu yeterli olmayan aileler için bir yardım kampanyası düzenlenmiş. Kampanyada Türkiye'nin seksen bir ilinin her seksen bir mahallede bulunan seksen bir aileye gıda yardımında bulunulacakmış. Şimdi bizim burada seksen bir il çarpı seksen bir mahallesinde ve seksen bir aileye gıda yardımında bulunulacak. Dağıtımı tamamlanan kampanyadaki gıda kolilerinin bir bölü üçü iki kişilik, geriye kalan kısmı. Geriye kalan kısmı ne oluyor? iki bölü üçlük kısmı da beş kişilikmiş. Olduğuna göre kampanyadan faydalanan toplam kişi sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi her aile, şimdi bakın seksen bir il, seksen bir mahalle ve seksen bir aile. seksen bir üç üzeri dörttür. Çarpı tekrar üç üzeri dört çarpı üç üzeri dört. Üslü sayılarda çarpma işleminde biz ne yapıyorduk? Tabanı aynı, üstleri topluyorduk. Yani üç üzeri on iki oldu. Şimdi <clears throat> dağıtımı yapılan kampanyadaki gıda kolilerinin bir bölü üçü iki kişilik. Yani üç üzeri on iki çarpı bir bölü üçü iki kişilik.
E o halde iki kişilik olanlar ne olur? Burada üç üzeri bir vardır. Bölme işlemi yapınca ne oldu? Üstten bir çıkardık. üç üzeri on bir tanesi iki kişilik. beş kişilik olanı da bulalım. beş kişilik de üç üzeri on ikinin iki bölü üçüdür. beş kişilik olan da bu. Buradan tekrardan bölme işlemi yapıyoruz üslü sayılarda. üç üzeri on bir çarpı ikisi de beş kişilik oldu mu? Evet. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? iki kişilik kaç kişiye yardım edildiğini bulmamızı istiyor bizden. Şöyle yapalım. iki kişilik kaç kişiye vermiştik? üç üzeri on bir kişiye verdik. Artı biz beş kişilik kaç kişiye verdik? üç üzeri on bir çarpı kaç kişiye verdik? iki kişiye verdik. Evet. Şimdi buraya baktığımız zaman buradaki ortak olan terimlerimiz hangileri? Kalemimizin rengini değiştirelim şöyle. Ortak olan terimlerimiz iki çarpı üç üzeri on bir. Burada da iki çarpı üç üzeri on bir. O zaman ben bunu iki çarpı üç üzeri on bir parantezine alırsam sağ tarafta bir artı sol tarafta altı oldu. Pardon, bir artı beş olacak. Özür dilerim. bir artı beş. Yani bu da iki çarpı üç üzeri on bir çarpı altı mı oldu? Şimdi ben buradaki altıyı da altıyı iki çarpı üç biçiminde yazarsam bu ifadem iki çarpı üç üzeri on bir çarpı iki çarpı üç olur mu? Evet. iki çarpı iki dört çarpı üç çarpı üç üzeri on birden üç üzeri on iki olur. Yani sonucum dört çarpı üç üzeri on iki kişi olur. Bir sonraki soruya geçelim. Ve bu soru son sorumuz. Bir domino taşı kare yüzlerinden sıfırdan altıya kadar sayıları temsil eden noktaların bulunduğu iki kare prizmanın bileşiminden oluşan bir dikdörtgenler prizmasıdır. Sayıların yazılı olduğu yüzeyler kare, buralar dikdörtgen. Diyor ki çağın kalınlığı iki üzeri iki milimetre ve noktaların olduğu yüzeyin alanı iki üzeri dokuz milimetre kare olan domino taşlarını şekildeki gibi yan yana dizdiğinde taşların toplam uzunluğu iki üzeri on bir milimetre olmaktadır. Şimdi bu yüzeyin alanı neymiş? iki üzeri dokuz. Diyor ki Çağan daha sonra yan yana dizdiği domino taşlarını üst üste koyarak taşların yüksekliğini ölçüyor. Buna göre Çağan'ın bulduğu yükseklik kaç milimetredir? Şimdi bizim önce burada bu taşların neyini bulmamız lazım? Şu köşelerini bulmamız lazım değil mi? Şimdi
Emir Hocam.
Bir şey söyleyebilir miyim hocam? Hocam su alabilir miyim?
Şimdi bizim bu taşlarımız kare olduğu için ben bir köşeye A dersem şurası da A olur mu? Burası da A'dır. Benim o zaman kısa kenarım A, uzun kenarım iki A mı? Evet. A çarpı iki A neye eşit? iki üzeri dokuza mı eşit? Evet, kare yüzeyin alanını buluyorum. Noktaların olduğu yüzün alanını buluyorum. Bu da iki çarpı A kare oldu mu? iki çarpı A kare eşittir iki üzeri dokuz oldu. Ben burada ikiye bölersem her iki tarafı ikiye böldüm. A kare burada neye eşit oldu? iki üzeri sekize. Şimdi A'yı bulmam lazım o zaman. A'yı da iki üzeri dört olarak bulurum. Şimdi A'mız iki üzeri dört. Benim kaç tane domino taşı olduğunu bulmam lazım. A burada iki A. iki A ne olacak o zaman? iki A iki üzeri beş olacak. Ben ne ile iki A'yı çarparsam iki üzeri on bir olur diye bakacağız. X çarpı iki üzeri beş eşittir iki üzeri on bir diyeceğiz. Her iki tarafı iki üzeri beşe bölersek buradaki iki üzeri beşler gider ve iki x'imiz ne çıkar buradan? X'imiz eşittir iki üzeri altı olarak çıkıyor. Yani bizim iki üzeri altı tane taşımız var. Peki bu taşları şimdi üst üste koydum. Bunların her birinin kalınlığı ne kadardı? iki üzeri iki. Benim toplam yüksekliği bulmam lazım. O halde iki üzeri iki çarpı iki üzeri altı yapıyorum. Bunun sonucu da iki üzeri sekizdir. Yani toplam uzunluğumuz iki üzeri sekiz. Cevabımız A şıkkı oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste